LoL'e gelecek mükemmel şeyler var. LeBlanc'ın oyun içinde nasıl gözükeceği gözüktü. Bir tane kostümünün görüntüsü de sızdı. Böyle bir şey yok. Mükemmel duruyor char. Aşırı güzel. L B oynamazdım normalde ama artık mainleyebilirim bile o derece. İkinci olarak MEL yeni şampiyon olarak LoL'e katıldı. P B'de testleri yapılıyor şu an. Kısaca yeteneklerini anlatayım size. Pasifi adamı işaretliyor ve tahsildar gibi o sınıra ulaştığında anlık katlediyor direkt. İkinci pasifi ise düşmana saldırdığınızda ekstra düz vuruşlar yapıyor. üç ila dokuz arasında vuruşlar yapıyor. Q'su rakibi işaretliyor ve pasifini de çalıştırıyor bu. W'su ise mükemmel yeteneği olan yansıt. Ne atarsa atsın, yetenekler olur, ultiler olur. Bunlar tutturulabilen yetenekler olması lazım ama karşıdan gelen. Mesela Braum ultisi, Poppy çekici, Lux Q'su gibi şeyleri yansıtıyor. E'si ile Smolder'ın saldırısına benzer bir büyü atıyor. R'si de tüm işaretlediği rakipleri yanında olmak fark etmeksizin hasar veriyor. Direkt büyü vuruyor.